Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli ve çok kolay bir konu öğreneceğiz. Hazır mıyız Tonguç evladım benim?
Hazırım hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Bilim insanlarının ortak özelliklerine bakacağız. Yani bilim insanı dediğimizde El Cezeri, Leonardo Vinci, Newton, Farabi, İbn Sina, İbn Haldun, Gazi Yaşargil, Albert Einstein, Aziz Sancar, Marie Curie. Belki yarın bir gün senin ismini yazacağız Tonguç'un. Veyahut da şu anda ekranlar başında bizleri izleyen arkadaşlardan birinin ismini yazacağız. Bu arkadaşlarımız bilim insanları. Peki neler yapmışlar? Özellikleri neymiş? Nelere dikkat etmişler? Acaba hırslı mıydılar? Çalışkan mıydılar? Sabırlı mıydılar? Hepsini gel güzel güzel öğrenelim. Dersimizin sonunda da yine Dinamo'dan test 34'ü ödev olarak vereceğiz. Intromuz girsin. Güzel bir şekilde dersimiz başlasın. Hadi bakalım konumuzu güzelce öğrenelim.
İkinci dönem planlı programlı olmak isteyenler. Yazılılardan yüksek not almak isteyenler. Okul derslerini eğlenceli hale getirmek isteyenler. O zaman tonguçCUP 3. sezon heyecanında sen de yerini al. Şimdi tonguçakademi.com'a gel, ücretsiz kayıt ol, takımınla birlikte bu maceraya katıl.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilim insanı olmak hepimiz için çok güzel bir şey. Mesela bilim insanı deyince aklına kim geliyor Tonguç'um?
Aziz Sancar geliyor hocam.
Harikasın. Gerçekten hepimizin gurur duyduğu çok değerli bir bilim insanımız. Gerçekten Türkiye'nin gururu oldu, Nobel ödülü aldı kimyada. Şimdi bilim insanlarının ortak özelliklerine bakalım. Acaba ortak özellikleri ne? Birincisi ve en önemlisi nedir Tonguç'um?
İnsan olmaları.
Tabii ki <laughs> tabii ki insan olmaları ama burada başka şeylerden bahsediyoruz. Deneye ve gözleme dayanan yöntemlerle sonuç çıkarmaya çalışan düzenli bilgiler bütününe biz bilim diyoruz. Bilimsel bilgiye ulaşmak için belirli bir düzen içerisinde çalışan kişilere de bilim insanı diyoruz. Yani bak, amaçları ne? Bilimsel bilgiye ulaşmak ve düzen içerisinde düzenli çalışıyorlar. Bunlar bilim insanı oluyor. Gözlemler yapıyorlar, yani inceliyorlar, deneyler yapıyorlar. Bunlar bilim insanlarının en değerli özelliği. Şimdi bir aleti, aygıtı ve yöntemi ilk kez bulma işine icat deniyor, buluş deniyor. Yani bir şeyi ilk defa bulduysan icat. Mesela diyelim ki telefonu bulduysan, şöyle telefonu göstereyim bak. Bu telefonu bulduysan bu icat. Bu telefonu mesela ilk defa cep telefonu bulan kişi bulmuş. Sonra bunu geliştirmişler tabii ama o icat etmiş. Bir de keşif var. Keşif zaten yeryüzünde olan bir şeyi keşfediyoruz. Mesela Amerika kıtası var, zaten onu buluyorsun. Ya da işte örnek veriyorum, yer çekimi kanunu var, onu keşfediyorsun mesela. Yani o zaten olan bir şey ama icatta yepyeni bir şey buluyorsun. Yeni bir buluş ortaya koyan kişiye ise mucit, buluş yapan denir. Bak sana bir taktik vereyim Tonguç evladım benim. Eğer kelimelerin başında mu gördüysen o işi yapan demek. Hani İngilizce'de var ya mesela teach öğretmek demek, tamam mı? Veyahut da drive sürmek demek. Ya da örnek veriyorum speak konuşmak demek ya. Sen bunun yanına er getirirsen teacher öğretmen, driver şoför, speaker işte konuşmacı oluyor ya.
Arapçada da bir şeyin önüne mu getirsen o işi yapan oluyor. Mesela icat yapana mucit deniyor. Ders anlatana müderris deniyor. Ezan okuyana müezzin deniyor. İşte hesap yapana muhasebe deniyor. Veyahut da imar yapana mimar deniyor. Hep böyle başında mu mi olduğu zaman o işi yapan demek.
Çok iyiymiş hocam. Çok teşekkür ederim bu bilgi için.
Tamamdır, estağfurullah. Şimdi mesela ampulü Thomas Edison bulmuş. Ya da kuduz aşısını Louis Pasteur bulmuş. Eskiden köpekler ısırdığı zaman kuduz aşısı olmadan önce insanlar vefat ediyormuş. Ama şimdi korkmuyoruz. Köpek ısırınca hemen aşı oluyoruz. Bitti gitti. Telefonu Graham Bell bulmuş. Ya da matbaayı Johann Gutenberg bulmuş. Bunlar gerçekten bilim dünyasına katkıda bulunmuş değerli bilim insanları. Bilim dünyasına yön veren bazı bilim insanlarına örnekler verelim. Mesela El Cezeri, Leonardo Vinci.
Vinci mi bulmuş hocam?
Hayır evladım, ne Vinci bulması? Vinci <laughs> falan bulmamış Allah'ım yarabbim. Neler bulduğunu birazdan göreceğiz. Newton, Farabi, İbn Sina, İbn Haldun, Gazi Yaşargil, Albert Einstein, Aziz Sancar, Maria Curie. Bunların her biri çok değerli bilim insanları. Şimdi bakalım. El Cezeri'den başlayalım. Alanı mekanik mühendisliği, sibernetik ve robot bilimi alanında çalışmalar yapmıştır. Eseri de olağanüstü mekanik araçların bilgisi. Yani robot bilimi deyince aklına El Cezeri gelecek ve Müslüman bir bilim insanı. Leonardo Vinci ise resim, mimari, mühendislik ve tıp gibi alanlarda çalışıyor. Mesela Mona Lisa tablosu ona ait, çok değerli bir sanatçı yine. Ve aynı zamanda bilim insanı. Newton gerçekten dünyada bilimi değiştiren bir kişi. Matematik, astronomi ve fizik alanında çalışmalar yapıyor. Yer çekimi yasasını buluyor. Yani insanların esasında yer çekimi sayesinde yeryüzünde yürüyebildiğini, yer çekimi olmayan yerlerde mesela uzayda havada kalacağını buluyor. Farabi yine Müslüman bir bilim insanı. Felsefe, mantık, astronomi ve müzik alanında çalışmalar yapıyor.
Felsefe nedir hocam?
Felsefe düşünme demek. Yani bir konu hakkında, işte Allah'ın varlığı hakkında, işte evrenin özü hakkında, ahlak varlığı hakkında böyle düşünme üzerine düşünme. Yani bir sistemli düşünme dersi felsefe. Düşünüyorsun, acaba bunlar neden oldu diyorsun. Acaba biz nereden geldik diyorsun. Nereye gidiyoruz diyorsun. Buna benzer şeyleri felsefe yapıyor. Muallim-i Sani ise ikinci öğretici olarak biliniyor. Yani Farabi'ye ikinci öğretici deniyor. Kemanın atası olarak bilinen Rebab isimli müzik aletinde mucidi. Bak, bir tane müzik aleti icat ediyor. İbn Sina ise deyince aklına tıp gelecek. Ama tabii sadece tıpta değil, felsefe, matematik, astronomi, kimya birçok alanda değerli çalışmalar yapıyor. Avrupa'da Avicenna olarak biliniyor. En önemli eseri de tıbbın kanunu anlamına gelen bu kitap. Gerçekten Türkiye'de birçok hastaneye İbn Sina ismi verilebiliyor. İbn Sina Hastanesi. Niye? Çünkü Ankara'da var mesela. Neden? Çünkü tıp alanında çok büyük çalışmalar yapmış. Hatta Avrupa'da yıllarca İbn Sina'nın kitapları okutuluyor tıpta. İbn Haldun da sosyoloji ve tarih felsefesinin kurucusu olarak kabul ediliyor.
Sosyoloji nedir hocam?
Sosyoloji de toplum bilimi demek. Yani insanın davranışlarını inceliyorsa, ya bu insan neden böyle yapıyor diye inceliyorsan bu psikoloji oluyor. Ama toplumun davranışlarını inceliyorsan, toplumlar neden böyle geri kalmış, ileriye gitmiş, başarılı olmuş, neden fazla çocuk yapılıyor, neden az çocuk yapılıyor, böyle toplumu ilgilendiren şeyler sosyolojinin konusu. İşte İbn Haldun da sosyoloji biliminde çok değerli eserler veriyor. En önemli eseri de Mukaddime.
Gazi Yaşargil de tıp alanında çalışıyor ve yüzyılın beyin cerrahı unvanını almış çok değerli bir Türk bilim insanı. Mikro cerrahi alanında çalışmalar yapıyor. Albert Einstein'ı tanıyorsunuz zaten.
Kim tanımaz hocam Albert Einstein'ı? Herkes tanıyor.
Haklısın. Fizik alanında çalışıyor. 1921 yılında Nobel Fizik Ödülünü kazanıyor. E eşittir mc kare formülünü Albert Einstein buluyor. Gerçekten bilim dünyasında da görelilik yasasını bulan çok değerli bir bilim insanı. Aziz Sancar'a baktığımızda 2015 yılında Nobel Kimya Ödülünü kazanıyor. Kimya ödülüyle gerçekten gururumuz oluyor. Aziz Sancar'a göre başarılı bilim insanında şu üç temel özellik olmalı. 1. Bilgiye dayalı yaratıcılık. 2. Sıkı çalışmak. 3. Başarısızlık karşısında da asla pes etmemek. Çünkü pes ettiğimiz zaman başarılı olma ihtimalimiz yok. Aynı zamanda kanser tedavisi için de çalışmalar yapıyor. Marie Curie de 1904 yılında Nobel Fizik ve 1911'de Kimya Ödülünü kazanmış değerli bir bilim insanı. Şimdi gel bakalım bilim insanlarının ortak özelliklerine bakalım. Birincisi tarafsızdırlar. Yani şu şöyledir, bu böyledir, o öyledir, o öyle demezler. Tarafsızdırlar. Araştırırlar, çalışkandırlar.
Sınıfların en çalışkanı onlar mıdır?
Genellikle öyledirler ama sınıfın en çalışkanı olmasa bile yaptığı araştırmalarla, yaptığı çalışmalarla bir insan bilim insanı olabilir. Yani illa sınıfın birincisi olmana gerek yok. Planlı çalışırlar, disiplinlidirler, çok yönlüdürler. Mesela Thomas Edison vardı ya en başta gösterdiğimiz şu adam, ampulü bulan adam. Mesela Thomas Edison demiştik ki bak burada Thomas Edison ampulü bulan bilim insanı normalde okulda işte dersleri çok kötü diye okuldan atılan biri yani. Ha, bu çok kötü diye bu olmayacak diyor. Annesine diyorlar ki ya bu çocuktan hiçbir şey olmaz. Sen bunu okuldan al diyorlar. Annesi tabii söylemiyor ona. Sonradan yıllar sonra öğreniyor. Oğluna diyor ki bak oğlum diyor sen diyor çok zekiymişsin o yüzden bu okula gitmeyeceksin diyor. Halbuki okula atılıyor normalde. Ama sonradan dünyanın en değerli bilim insanı oluyor. Dolayısıyla illa sınıfının birincisi olmana gerek yok. Meraklıdırlar ve tabii ki de en önemlisi sabırlıdırlar. Yani bir sonuç olmayınca hemen vazgeçtim demezler. Bilimsel etik konusuna gelelim. Bilimsel çalışma yaparken yararlandığımız her türlü kaynak bilgi kaynağı olarak adlandırılır. Bilimsel kitaplar, ansiklopediler, genel ağ yani internet bizim bilgi kaynaklarımızdır. Bilimsel araştırma yaparken takip etmemiz gereken belli basamaklar vardır. Mesela önce konuyu belirleriz. Varsayım oluştururuz. Bilgiler toplarız. Varsayımı test ederiz. Ardından da rapor haline getirip kaynakçada gösteririz.
Kaynakça nedir hocam?
Kaynakça hani hangi kitaplardan faydalandığını gösterdiğin yer oluyor. Yani ben bu kitaptan faydalandım, genel ağda bu siteden faydalandım şeklinde yararlandığın yerleri göstermek, nereden kaynak aldığını, nereden destek aldığını göstermek kaynakça oluyor. Kaynakça zaten burada açıklamışız. Bir araştırmada ya da incelemede yararlanılan kaynakları gösteren listeye deniyor. Yazarın adı, soyadı, kitabın ya da derginin adı, yayın evi, basıldığı yer, basım tarihi gibi bilgiler yer alıyor. Eğer kaynakçayı göstermeden birinin kitabından bir şey aldım mesela bir bilimsel araştırma yaparken, buna biz hırsızlık anlamına gelen ya da aşırma anlamına gelen intihal diyoruz. Bir kişinin eserine başka kişilerin buluş veya düşüncelerini kaynak göstermeksizin kullanmasına biz intihal diyoruz. Şimdi konumuz gördüğün gibi bu kadar kolay Tonguç'um. Derslerinizde, çalışmalarınıza başarılar diliyoruz. İnşallah sizler de hepiniz birer değerli bilim insanı olarak ülkemize katkıda bulunursunuz. Ödüllü soruya cevap vermeyi unutmayın. Hadi bakalım.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.